Dünyanın ilk füzyon santrali kuruluyor. Yelkenli dev kargo gemisi Tuzla'da suya indirildi. Meta'nın akıllı gözlükleri 1 milyon satıldı. Baykar, Fas'ta yeni İHA üretim tesisi kuruyor. İngiltere yangınlara robotlarla müdahale edecek. İtalya, Çinli DeepSeek uygulamasına erişimi engelledi. RTÜK, Teen Titans Go isimli çizgi filmi Netflix'ten kaldırıyor. Bilim ve teknoloji dünyasında bu hafta yine ilginç gelişmeler yaşandı. Hazırsanız gelin birlikte haftanın en çarpıcı gelişmelerine yakından bakalım. ABD merkezli nükleer füzyon girişimi Helion Enerji, dünyanın ilk füzyon enerji santralini inşa etmek amacıyla 425 milyon dolarlık yatırım aldı. Şirket 2028 yılına kadar ticari ölçekli bir füzyon santrali kurmayı hedefliyor. Washington eyaletinde son prototipi tanıtılan girişim şimdiden 5,2 milyar dolarlık bir değerlemeye ulaştı. OpenAI kurucusu Sam Altman'ın da desteklediği şirket, temiz ve sınırsız enerji üretmeyi amaçlıyor. Nükleer füzyon, geleneksel nükleer enerji santrallerinden farklı olarak radyoaktif atık üretmeden enerji sağlamayı vaat ediyor. Ancak ticari kullanım için önemli bilimsel ve mühendislik engellerinin aşılması gerektiği belirtiliyor. Dünyanın rüzgar gücüyle çalışan en uzun kargo gemisi Tuzla Tersanesi'nde suya indirildi. Yelkenli kargo gemisi deniz taşımacılığında karbon emisyonlarını azaltmayı hedefliyor. 136 metre uzunluğunda ve 5300 ton taşıma kapasitesine sahip gemi, iki büyük yelkeniyle fosil yakıt tüketimini %80 oranında düşürecek. Bu yenilikçi tasarım 76 metre yüksekliğinde katlanabilir karbon direkleriyle donatılacak ve toplamda 3000 metrekare yelken alanına sahip olacak. Gemi 13 mürettebat ve 12 yolcu kapasitesiyle Türkiye'den Fransa'ya gerçekleştireceği ilk seferine hazırlanıyor. Meta, Ray-Ban'la ortak geliştirdiği akıllı gözlüklerinin 2024 yılında 1 milyon adetten fazla sattığını duyurdu. CEO Mark Zuckerberg, çalışanlarına yaptığı konuşmada yeni yılda satışları 1 milyondan 5 milyona çıkarma hedefinden bahsetti. 2023'te piyasaya sürülen gözlükler yapay zeka destekli çeviri, sesli komutlar ve görsel işleme gibi özelliklerle dikkat çekti. Zuckerberg, rakiplerinin bu alanda henüz güçlü bir varlık göstermediğini belirterek Meta'nın bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmeyi planladığını vurguladı. Ancak şirket şu ana kadar satılan gözlüklerden kar elde edip edemediği konusunda bilgi paylaşmadı. Türkiye'nin havacılık sektöründe ihracat şampiyonu Baykar, Fas'ta Atlas Defense isimli bir şirket kurdu. Fas resmi gazetesinde yayınlanan karara göre şirket Fas'ta İHA üretimi yapacak. Baykar, Marrakeş Havacılık Fuarı'nda Fas Ticaret Bakanı ile görüşmeler gerçekleştirmişti. Atlas Defense İHA tasarımı, üretimi, geliştirilmesi ve bakımı gibi alanlarda faaliyet gösterecek. Ayrıca savunma sanayine yönelik elektronik cihazların tasarımı, üretimi ve yedek parça imalatı gibi çalışmalar da yapılacak.
Bu hedefler doğrultusunda Baykar'ın Fas'ta Bayraktar TB2 ve Akıncı TİHA fabrikası inşa etmesi bekleniyor. Birleşik Krallık'ta Kent İtfaiye ve Kurtarma Servisi, itfaiyecilerin güvenliğini artırmak amacıyla gelişmiş bir yangın söndürme robotunu hizmete sunmaya hazırlanıyor. Termal yeteneklere sahip robot yangının merkezini ve yoğun olduğu noktaları tespit edebiliyor, video kaydı yapabiliyor ve insanlarla sesli iletişim kurarak talimat verebiliyor. Ayrıca sedye ile insanları alandan çıkarma yeteneğine sahip olan robot, dakikada 2000 litre su püskürtebilen hortumuyla yangınlara etkin müdahale edebiliyor. Uzaktan kumandayla 600 metreye kadar kontrol edilebilen robot, önümüzdeki haftalarda yangınlara karşı hazır olacak. İtalya, kişisel verilerin korunmasına yönelik bilgi eksikliği nedeniyle Çin'in yapay zeka uygulaması DeepSeek'e erişim engeli getirdi ve soruşturma başlattı. Kişisel Verilerin Korunması Kurumu, uygulamanın veri kullanımına dair yeterli bilgi sağlamadığını belirledi. İtalyan yetkililer DeepSeek'ten gerekli açıklamaları talep ettikten bir gün sonra uygulamanın İtalya'daki Apple ve Google mağazalarındaki erişimini engelledi. Açıklamada bu kararın İtalyan kullanıcıların verilerini koruma amacını güttüğü vurgulandı. RTÜK, Netflix platformunda yayınlanan Teen Titans Go adlı çizgi film için idari para cezası kesip diziyi katalogdan çıkarma kararı aldı. Yayın 6112 sayılı kanunun 8. maddesine aykırı bulundu. RTÜK, çizgi filmin toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine zarar verdiğini belirtti. Bu sebeple Netflix'in Teen Titans Go'yu platformundan kaldıracağı belirtildi. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere.